Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kafa Topu Online çekiyoruz. İlk çektiğim eğlence modunu beğenmişsiniz. Yani beğenmişsiniz dedim, yani o 25 izlenme falan gelmiş. Ben dedim bir tane daha çekeyim. Yine eğlence mod çekeceğiz. Bu sefer değişik şeyler oynayacağız. Yani değişik bölümler. Eğlenceye girelim. İlk yine rastgele güç oynayalım. Smackdown atacağım yarın. Bir bununla gitti. Smackdown ya da PES atabilirim. Minecraft atabilirim. Yani üçünden birisini atacağım. Kesin. Verdiği topa bak ya. Heh, öyle olur. Boş boş oynayanlar geliyor. Başlar başlamaz. Bak bak salağa bak nasıl gol yiyecek. Hadi. Gol. <laughs> Yes. Oynamayı bilmiyor ve gol mü? Değil. Gol yedik. Mal. Gel bakalım, istediğin şeyi kullan. Hadi be. Bu klon kaleci kullanmasa ne kullanırsın? Of. <laughs> Adam mal. Resmen mal. Bak görüyorsunuz değil mi bir? Bizimle oynamak isterseniz adım orada görünüyor zaten. Onu yazıp oynayabilirsiniz. Anneanne ellerinden öpeyim. Salak! Salak! Koca kafaya attım. Klon kaleci. Bam. Hadi be. Bilerek yaptı. Hop, attım. Bak bak. Bir tane daha gol atmadan bu maçı bitirtir miyim? Bitirtmem lan. Bitirtirim belki. <laughs> Ben ne yedim? Benim dediğim her zaman olur. Adam küçük kaleci. Mal falan dedik de. Hop.
Bugün 4 tane falan çekeriz herhalde, bilmiyorum. İleri basalım. Sıra sıra oynayacağız. Şimdi ateşli top oynayayım. İnşallah yenilmem. Bayağı param gidiyor. Yenilirsek. 1,5 milyarım gidiyor. Kafa topu online hilesini göstereceğim. 20 abone falan gelirse. Zaten ben 14 milyarı falan hileyle yaptım. Şuraya alalım şunu. Hadi be. Aa, ateşli şuttu. Ben unuttum. Bak bak. Hatırladım, direkt gol attım. <laughs> Hep unutuyorum. Ben normal maç sanıyorum. <laughs> Aa, salak. Salak. Yemin ederim salak. <laughs> Kalenin önünde ateş topla adam. Adam mal. Mal. Yeminle mal. Orada gol atamayan zaten oynamayı bilmiyor demektir. Bir de yeniliyormuşuz. Adam o kadar laf ettik. Hadi. Of, ne girdi. Çok fena attım. Hadi. Gole bak mı? Gole bak. Gole bak. Gol attı. Hadi attım. Attım attım. Attım be. Attım. Hadi be. Oha, 4-3. At artık. 4-4 adama salak dedik. Ay hele şükür be. Of. İnşallah video bozuk çıkmaz. Bazen bozuk çıkıyor videolar. Hadi. Ya. 7-5 bir hayatta yenemez bu saatten sonra. <laughs> Yine atar mıyım bir tane daha? Belki atarım. Belki atarım. Belki atarım. Hadi be. Top sektiriyorum ben burada. <laughs> Bakın. Bir dakika. Topa bakın. Ya! Yanlış yere girdim.
Şimdi sıra sıra oynayacaktık. Ateşli top oynadım. Curcuna oynayalım. Her dedikten sonra karışık. Bir tane daha oynarım, kapatırım bundan sonra. Belki oynarım başka. Bilmiyorum yani. Belki bir tane daha rastgele güç oynarım.
Kim o?
Aba! Ses yapma, video çekiyorum ne olur. <laughs> Arkadaşlar <laughs> dedim. Hadi be. At artık. Gol be. Yarın PES falan çekerim belki.
Recep şu televizyonu açsana.
Ama televizyon kasıyor.
Ne?
Ablamla konuşuyorum.
Ne diyorsun ya?
Televizyon.
Ya atmasam attı kazandı be. Oh yes. Hayır. Attı. Onu atamasaydı salaktı. Ha, zaten kesin yenildi. Kesin. Kesin. Allah'ım ya. Baksana şuna. At artık, bunu atarsak yenilmeyiz. Yes. <laughs> Kesin yenilmedik. İnşallah yenilmeyiz yani. Of, kesin her türlü yenilmedik. Beklesem bile yenilmedik. Yes. Daha demin ablamla konuştum, özür dilerim. Bu videoluk da bu kadar. PES filan çekeriz. Abone olup like atmayı unutmayın.